Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün Edgar Davids'i bulabilmek için devam edeceğiz. Söylediğim gibi sezon başında sözleşme biletleri karşılığında bize verilen açma haklarını kullanıyoruz. Bakalım Edgar Davids'i bulabilecek miyiz? Son otuz topumuz kaldı. Bakalım on beşini bugün, kalan on beşini de yarın açayım dedim, düz mantık. Düz hesap daha doğrusu. Şimdi fazla bekletmeden devam edelim top açılışlarımıza. Umarım Edgar Davids'i buluruz. Gerçekten çıkartamazsam üzüleceğim çünkü böyle bir fırsat gelmişken. Bana göre oyun içindeki en etkili oyunculardan biri. Bakalım şansımızı devam, denemeye devam edelim. Ee, ilk açılımla başlayalım. Açıyoruz. Yine renkli kart geldi arkadaşlar. Geçelim, sizi bekletmeyeyim. Ruben Dias geliyor. Bu kartın aynısı var bende birebir. Devam edelim. Epik bulmakta çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Neden anlamıyorum ama şansımız da yok zaten pek. Yani gerçek hayatta da pek şanslı biri değilim. O yüzden düşünün yani şimdiye kadar yirmi sekiz, yirmi bir oyuncu açtık, sadece bir tane epik geldi. Devam edelim. Sonunda bir epik buluyor muyuz? Bunu geçmeyelim arkadaşlar. Bir bakalım, taktik olsun. Uzaktan formayı görebileceğiz mi? Sarıya dönecek mi içerisi? Dönmedi. Yine renkli kart. Çıkacak diye düşünmüştüm bunu ama olmadı yine. Kluivert geldi. Devam edelim. Epik girişini yine göremedik. Atlayalım arkadaşlar. Borja Mayoral. Geçelim. Edgar Davids'in üstüne bir tıklayalım bakalım. Nedense bir türlü epik çıkartamıyoruz. Bir şeyler denemek zorundayız mecbur. Açma haklarımız azaldı. Direkt açalım bakalım şimdi Edgar Davids'e tıkladıktan sonra. Ve sonunda bir tane epik buluyoruz arkadaşlar. Bakalım kimi bulduk. Hadi Edgar. Turuncu formayı göremedik maalesef arkadaşlar. Petit geliyor. Bu sefer de Emmanuel Petit'i bulduk. Yine Arsenal'e gittik. Dixon'ı bulmuştuk daha önce biliyorsunuz.
Kötü oldu. Yani Petit güzel kart arkadaşlar ama şey, Edgar Davids'i çok istediğim için üzüldüm. Devam edelim. Edgar'ı bulmamız lazım. Yine Edgar'a tıklayalım. Belki şans olmuştur. Açılımda belki uğurlu gelir. Bir daha deneyelim. Edgar'a tıkladık. Yine aynı şekilde. Bastık bakalım. Kimse gelecek mi? Bu sefer renkli kart geldi. Atlayalım. Robert Sanchez geliyor. Geçelim bir kez daha. Kaldı yirmi dört hakkımız. Yine Epic'i bulamadık. Atlayalım arkadaşlar. Mitoma geliyor. Japon Mitoma geldi. Devam edelim. Son yirmi üç hakkımız. Yine Epic girişini göremedik. Üzücü. Sanırım Tete, evet Tete gelmiş. Şöyle bir içeriye bakalım. Pozisyonları falan değiştirelim arkadaşlar. Yani açılış hakkı azaldı. Edgar Davids'i bulmam lazım. Gerçi değiştirmiştim doğru. Şu an bakın Edgar Davids'e yakın sadece iki kişi çıkmış. Böyle kalsın en iyisi. Bu bölgeden kimse gelmemiş pek. Aç düzeni bozmayalım. Devam edelim. Edgar'a tıklayalım tekrar. Hadi koçum Edgar. Bir deneme daha. Yine Epic girişini göremedik. Geçelim. Dani Vivian geliyor stoper. Devam edelim. Tekrar Edgar'a gelelim. Bir daha deniyoruz. Yine Epic giriş olmadı arkadaşlar. Yani gelmiyor ya. Yavaş yavaş stres olmaya başladım. Bir daha Edgar Davids'i böyle nasıl denk getiririz bilmiyorum yani. Böyle bir paket bir daha gelmez zaten de. Yani Edgar'ı bu kadar çıkarmanın kolay bir yolu bir daha olmayacak. Epic girişi, Epic girişi olmadı arkadaşlar ama bir az bekleyelim bunu. Bize de renkli yandı. Sarıya döner mi? Dönmedi. Vicario geliyor. Son zamanlarda bana çok gelen birisi olmaya başladı bu Vicario. Devam edelim. Bugünlük dört hakkımız kaldı. Yine Epic girişini göremedik. Juan Foyth geldi bu sefer de Villarreal'den. Devam.
Yine Epic girişini görem. Epic içerisi sarı yandı arkadaşlar. Geçecektim ama bekleyelim bakalım kim geliyor. Edgar'ı görebilecek miyiz? Uzaktan turuncu forma gö- gördüm. Ama maalesef Edgar Davids değilmiş. Kırmızı formaymış. Van Buyten'i bulduk bu sefer de arkadaşlar. Yani anlayamıyorum ya. Devam edelim. Of. Bugünlük son iki hakkımız arkadaşlar. Şu kadromun sadece bir de farklı bir yere alayım arkadaşlar. Şimdi benim kadroda iki tane dos var Epic. Belki de o yüzden vermiyor. Şuradan farklı bir dizilişe geçeyim. Türkiye Ligi dizilişine falan geçeyim. Böyle burada Al-Musrati var. Tekrar deneyelim. Son iki hakkımız bugünlük. Belki Türkiye Ligi uğur getirir. Edgar'a tıklayalım. Hızlıca. Bir daha Edgar'a tıklayalım. Özelliklerine bakalım biraz. Bakalım bu kez kim gelecek? Yine Epic girişini göremedik. İçerisi de bembeyaz yanıyor. Renkli kart. Haaland geliyor. Erling Haaland'ı bulduk arkadaşlar bu sefer de. İstesek gelmez. Başka zaman. Evet, bugünlük son hakkımız arkadaşlar. Şuradan üçüne de tıklayalım. Bir şey deneyelim. Yani paketteki oyuncu sayısı giderek azaldı. Aç, açma hakkımız giderek azaldı daha doğrusu. Şansımız giderek azalıyor. Bugünlük son hakkımız. İptal et. Üçüncü de basalım. Bakalım bu, kısa, bu kez kim gelecek arkadaşlar. Bugünlük son şansımız. Ve yine Epic bulamadık. Maalesef yine Epic bulamıyoruz. Son topta da Vlahovic geliyor. Bugünün son topunda. Kötü. Umutlar son on beşe kaldı arkadaşlar. Bakalım. Yine yanına bile yaklaşamadık galiba. Bir tek Haaland çıkmış bu bölgeden. Vicario da çıkmış. Edgar'ın Edgar'ın yanına bile yaklaşamıyoruz yalnız. Böyle çevresinde zar zor geliyor.
Epiklerden kimler kalmış bakalım arkadaşlar yani. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Yani hala pakette on iki, on iki tane epik var arkadaşlar. Yani yüz oyuncudan şu ana kadar bakayım kırk dokuz açma hakkım vardı. otuz dört tanesini kullandık ve sadece iki kişi geldi. Yani şans mı bu nedir bilemedim ama otuz dört taneden sadece iki tane bulduk. Neyse. Yarın son on beş açma hakkımızı da kullanacağız arkadaşlar. Umarım Edgar Davids'i buluruz. Bulamazsam gerçekten üzüleceğim. Bir daha da zor gelir. Yani bu kadar ihtimal olarak düşünün arkadaşlar. İhtimal olarak yani yüz oyuncudan elli tane açıyordum ve yani düşünün yüzde olarak ne kadar yüksek bir ihtimaldi. yüz elli oyuncudan üç kişinin içinden, yani yüz elli oyunculuk paketlerden düşündüğünüz zaman üç tane epik oluyor içinden ve bir tanesini çıkartma ihtimaliniz yüz ellide bir. Yani burada düşünün yüz oyuncu var. Bir tabii kişi istiyorsunuz. Evet, yüzde bir ihtimal gibi gözüküyor ama elli tane de açma hakkım vardı burada yani. Neyse. O yüzden yük-, bu kadar yüksek bir ihtimal var gelmişken çıkarsak iyi olur. Hani niye bu kadar önemsiyor derseniz gerçekten arkadaşlar oyun içinde çok etkili ya. Ben onu gördüm. Rakipler de ne zaman denk gelse yani kendisi yapay zeka ile alanları kapatıyor. Yani çok tuhaf. Özellikle takip ediyorum bazen. İmleç kesinlikle seçili değil. Pas açılarımı, yani pas atça, pas açılarımı kapatıyor. Pas atacağım adamı tutuyor. Yani geç, pasın gidebileceği yerlere kendini konumlandırıyor. O yüzden güzel bir oyuncu. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden çok çıkarmak istiyorum bu kadar. Bende Gilberto Silva var ama Patrick Vieira ile Gilberto Silva inanın Edgar Davids kadar etkili değil. O yüzden umarım çıkarırım. Yani Patrick Vieira ve Gilberto Silva'ya göre topla ilişkileri çok iyi olduğu için bir yandan da o da etki ediyor tabii. Topu kaptığı zaman pas, pas seviyesi güzel, topla ilişkileri güzel, top kontrolü, sıkı top tutması güzel oluyor. Defans özellikleri de var. Hız hızlanması da güzel bir oyuncu. Bana göre en etkili dostlardan birisi. Belki en etkili dosttur. Boyu kısa olmasaydı en etkilisi derdim ama boyu kısa olduğu için hava toplarında sıkıntı yaratabiliyor. Onun haricinde bana göre kalırsa en etkili defansif orta sahalardan biri. Umarım çıkartırız arkadaşlar. Fazla da uzatmayayım. Son açma haklarımızda yarın görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz daha doğrusu. Şimdilik herkese iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.